Merhabalar. Dün sabah ben de bu küçük kızın hikayesi başladı. Şu anda bu bebek 20 günlük. Çocuklar annesinden koparmışlar. Benim kabinimin ağacının altına atmışlar. Komşum da bulmuş, ne yapacağız ne edeceğiz derken yani evime aldım. Şu anda bebek şunun içinde hazırlamışım süt tozu. Onu vereceğim. Sık bir şekilde beslemeye çalışıyorum. Çok güzel bir kız bu ya. Bu çok güzel bir kız. Çok yaygaracı bir şey. Ben açıkçası hani barınağı arayıp göndermek istemedim. Çünkü barınağa giden yani bebeklerin akıbetinin ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ama hani beni de hep vicdanımla mı vuruyorlar anlamadım. Yani bulan kişiler ne var? Siz alsaydınız da siz baksaydınız. Artık evimde 10 tane kedi oldu. Hani benimki de can. Hani öyle çok aman aman çok yüksek meblağda bir kazancım yok benim. Yani var olanlara yetişebildiklerime elbette ki bakıyorum ama bu da herhalde kısmetiyle geldi. Değil mi? Yaygaracı. Yaygaracı seni. Ne olsun senin adın? Fıstık gibi bir kızsın sen. Çok güzel bir kız çocuğu olacaksın. İsim koyalım mı sana? Bence şimdilik koymayalım. Güzel bebeğim. Güzel yaşa inşallah. Sağlıkla yaşa anneciğim. İyi akşamlar dostlar. İstanbul'daki dostlarıma, İstanbul'daki yaşayan herkese ve çevresinde deprem hisseden herkese büyük geçmiş olsun diyorum. Allah beterinden saklasın. Şu an için bu bebekle ilgilenmem lazım. Değil mi? Kardeşleri de dünden beri işte biraz güvende tutmaya çalışıyorum. Yani bir zarar vermesinler diye ama ufaktan alışmaya başladılar. Yarın her şey daha iyi olacaktır. Hatta koruyacaklardır bu küçük kız kardeşlerini. Değil mi? Aman. Ay. Ağzını burnunu severim. Sağlıcakla yaşa tatlım benim. Herkese büyük geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın. Ne olursunuz Allah'ın gazabı üzerimizde biliyorsunuz. Ne olursunuz sokak hayvanlarını koruyalım. O ormanlarımızı koruyalım. Doğamızı koruyalım. Kanal İstanbul'a hayır diyoruz. İyi akşamlar. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun, mutlu olsun, daim olsun ve daima Atatürk ilke ve inkılaplarının önderliğinde bir cumhuriyetimiz ilelebet yaşasın diyorum. İyi akşamlar.